Merhaba arkadaşlar. Bugün Mete ile birlikte e, iki kişilik Age of History iki Lite'a başlıyoruz. Görüyorsunuz ekran şey Büyük Britanya Krallığı veya Urbino serimizdeki gibi değil. Hmm. Şöyle ben teknoloji puanını veriyorum Mete. Şu anda.
Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ben ilk defa Yiğit'le birlikte Age of History oynuyorum.
Öğrendin değil mi?
Aslında benim kanalım içinde bir video çekmiştik ama o video olmamıştı. Ondan bir o videoyu yayınlayamayacağız. Üzgünüz. Ama bir dahaki Age of History videosunu her şey yolunda giderse yayınlayabiliriz.
Ee, aynen. E, Mete'ninkine de yükleyeceğiz. Ben şu anda e, kendi şeylerimi hazırlıyorum. <laughs> E, gelir fena değil. Bu ülkenin. Teknolojisi de fena, hiç fena değil. Nüfusu çok iyi. Ekonomi hiç fena değil. Şöyle direkt as şeye ver. Mete turu sana veriyorum.
Tamam ver.
Tamam verdim. Remote kontrol de yapıyorum. Ver, tıkla direkt ekrana.
Tamam. Aa, şimdi benim şeyim değişmiş artık, Papara devleti değil.
Aynen. E, Mete'ninkine de e, Papalık devleti olacak Mete. E, ben de Ürbin olacağım. Onu da söylemiş olduk. Mete tıkla ekrana.
Şimdi benim ülkem Nevers olmuş.
Ekrana tıkla.
Tamam tıkladım zaten.
Evet. Ben de şeyim. Ben de Burgundiya Düklüyüm. Benim kanalımda da öyle olacağız. Şimdi
Ama benim sadece bir bölgem mi var şimdi?
evet. Bir öncekinde ben öyle olmuştum. Bu sefer tam tersi yapalım. Mete işte e, söylediğim şeyleri yap. Söylemiştim zaten. Tekrar anlatmayayım. Bu videoda çok uzun olmasın.
Evet.
İkisini de açtım. <laughs>
Şimdi bu vergileri çizgiye kadar getireceğim. Sen anlatmıştın.
Daha aşağısı da olabilir. Ee, ama öyle e, daha fazla.
Arkadaşlar Yiğit bana oyunun nasıl oynanacağını anlattı. Yiğit'in söylediğine göre oynuyorum.
Bir de vergileri o çizginin e, aşağısında da oynay şey yapabilirsin. Aşağısında da tutabilirsin.
Tamam zaten vergiler şu anda çizginin aşağısında.
Tamam.
Şunu da biraz
Hmm, nüfusa verecek.
şey yapayım. Heh. Mallar bu kadar yeter.
Aynen yüzde on sekiz var.
Araştırma sıfır kalsın.
Aynen çok güçsüz bir ülkesin, çok artı koyma.
Yiğit bu,
Baksana askeriye bile
Yiğit bu askeri ne? Askeri ne?
e, paranın yüzde kaçını harcıyor onu. Hani askerlerin var ya o.
Ben biraz yatırımları ilerleteceğim.
Tamam ama söyleyeyim Mete. Nevers ıı, çok Papalık Devleti gibi çok parası olan bir ülke değil, zorlanabilirsin. Onu da söyleyeyim yani. Baksana.
Tamam, o zaman yatırımları düşüreyim ben.
Gelir artı iki yüz bir diyor. Ha iki yüz yirmi iki oldu şu an.
Tamam,
Sen kıstın çünkü. Mete tamam.
tamam Yiğit.
Çıktın.
Ben şimdi teknoloji puanları nüfus artışını yapacağım.
Şimdi teknoloji puanı verecek. Mete'yi tanıyorsan nüfus ve ekonomiye çok verecek.
Evet, nüfus ve ekonomiye çok vereceğim gibi geliyor bana da. Bana da öyle geliyor.
Kendisine öyle geliyorsa mecbur öyle yapacak.
Bu nüfus artışına bir on vereceğim ben bu nüfus artış, artışına.
Nüfusa ve ekonomiye çok dikkat et diyor Mete. Çok önemsiyor. Mete ekonominin sadece dört bin.
Ekonomiye sadece tamam. Nüfus artışı bir dörtte dursun o zaman.
Ekonomiye ver biraz daha aynen. Nüfusu iyi zaten. Nüfusu iyi.
Tamam. Ekonomide bir iki de kalsın. Kalsın.
kırk tane puanın var hala.
Tamam, vergi yerine
Vergi gelirini kasmayacak.
biraz şey yapayım. O da ekonomiyle aynı olsun.
Biliyorum ben Mete'yi.
Üretim gelirini
Vergi gelirini kasmayacak.
de şey yapacağım. dört yapacağım.
Üretime biraz daha verecek.
Yok ya da üretim üçte kalsın.
Yani tanıyorum Mete'yi. Yönetime de yakın yerlerde verecek.
Yönetimi yönetimi de dört yaparım diye düşünüyorum.
Yani ben tanıyorum Mete'yi. Ne yapacağımı biliyorum yani. Ordu bakımına çok verecek.
Evet, dört orada. Şimdi bu ordu bakımına bu ordu bakımı bir de kalsın.
Vay! otuz tane teknoloji puanı duruyor. Kolonizasyonu verme Mete. Asla kolonizasyonu verme.
Tamam, ona vermeyeceğim. O zaman araştırmayı hepsine vereyim.
Fullleyecek ara- araştırmayı. Pek beklemezdim. Böyle bir hamle yapacağını Mete'nin. Pek beklemezdim. Kapat.
Ben kapatıyorum.
Şimdi Mete, bence harita modları ekonomi kısmından yap. Tek, tek eyaletin var çünkü. Harita modları. Onu da tekrar söyleyeyim. Harita modları kısmını çok iyi anlam.
Harita modları. Yiğit, ben ne yapayım şimdi?
Ekonomini arttır şu anda. Çok savaşla mavaşla uğraşma.
Bu ekonomiyi nereden yapıyorduk?
Ee, istersen o paraya tıklayarak arttırabilirsin. Ama tek tek eyaletlisin ya, öyle yapma Mete. Tek eyaletlisin diye öyle yapma. Ee, harita modları de. Ekonomi de.
Harita modları.
Ekonomi.
Tamam. Ben de ekran biraz kasarak giriyor.
Anladım. Ekonomi bak çıktı.
Ondan tamam. Ekonomi.
Ee, sonra işte Omnivores e, toprağına tıklayacaksın. Sonra oradan ne kadar vereceğini seçeceksin. Ve şey yapacaksın işte. O kısmını görürsün zaten. Hayır hayır. O ekonomi yazan ekonomi şey sırası var ya, or oradan tıklayacaksın.
Tıkladım.
Or or oraya değil.
Nasıl?
Dur göstereyim Mete.
Nasıl yapayım? Sen, sen yap orayı.
Bak bak şura.
Hı. Nevers bayrağı olan yere mi tıklayacağım?
Şuraya şuraya.
Hı.
Görüyor musun?
Hı, tam, or tam ben de oraya kastetmiştim.
Ha tamam aynen.
Sonra buradan yat.
Buradan da ne kadar para vereceğini seçiyorsun Mete. En fazla yüzde yirmi verebilirsin. Şimdi oyun tur, oyun başı ya. Tüm paranı verelim. Onayla diyelim. Artsın böyle ekonomi. Verdik tamam. Turunu geçiyorum Mete çünkü şey bir şey kalmadı yapacağın. Sıfır liran var. Sıra bende. Şimdi Mete.
Tamam.
E, sana e, Fransa Krallığı'na savaş ilan edelim desem. Kabul eder misin? Ya dur bir saniye. Dur bir saniye Mete. Dur bir saniye. Sa- sana ittifak teklif ediyorum Mete. Teklif gönderdim.
Tamam, ittifak.
Senin turun gelince şey yapacağım. Armağan da göndereceğim biraz. Yardımım dokunsun sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşte ülkeler arasındaki ittifak budur.
En arkadaşız Mete. Şöyle hafifçe bir yüz üç asker bas buraya. Şuraya da şöyle bir yüz kırk üç asker bas.
Vah. Benim de yeterli param olunca ben de sana gönderirim artık.
Ve Mete, sonraki tur diyorum. Öncelikle Mete bak. Ben sana armağan gönderdim. Bir de ıı, ittifak teklif ettim. Ee, bu bayrağa tıklıyorsun. Burgundiya Düklüğü ittifak katılmak istiyor diyor. Çünkü benim. Burgundiya Düklüğü benim. Kabul et diyor, diyorum Mete.
Tamam.
Çünkü benimle ittifak olacaksın.
Tamam.
Bir de armağan gönderdim sana. Onu da kabul ediyor mu?
Evet, kabul ettim zaten ben.
Hı. Şimdi ee, Mete e, işte Mete öğrendin oyunu. Öğrendin oyunu Mete.
Evet, öğrendim.
Şimdi yap istediğini.
Yani çok yapmayı, çok böyle savaş aç almayı anlamasam da anladım yani böyle ekonomiyi falan, asker basmayı falan öğrendim.
İstediğini yap. Aynen diplomasi kısmını ben hallederim merak etme. Diplomasi kısmını ben hallederim zamanı gelince. Bak oradan işte. Bak aşağı in. Orada var. Fransa hani savaş ilan savaşa hazırlan falan var ya, onun aşağısına in. Bak ilişkileri geliştir, hakaret et, ittifak teklif et. Oradan e, şey var ya ortasındaki düğme, oraya tıkla. Ortasındaki düğmeyle aşağı in böyle.
Oradan. Bak. Armağan gönder, askeri erişim teklif et, askeri erişim için sor, askeri destekle, vasallaştırma teklif.
Yiğit, benim şimdi böyle üç yüz doksan şeyim artısının param vardı ya. Ben de sana armağan göndermeyi planlıyorum.
Dur dur, o Fransa, Fransa o. O Fransa.
Ha, Fransa mı? Ana Fransa'ya mı armağan göndereceğim ben?
<laughs> Söylemeseydim.
Eyvah ben sana göndereceğim.
Haydi bana tıkla.
Tamam dur. Seni buluyorum.
Burgundiya hemen yanındayım Mete.
Yiğit benim için kendi medeniyetini kendin bulsana ya. Ben bulamadım şimdi seninkini.
Tabi tabi. Şurası. O kadar uzağa gitmene gerek yoktu. Tamam.
Ha, orada mı?
He. Ora benim. Hemen senin yanındayım.
Hı. Ha, hemen komşuymuşuz. Tamam. Dur ben sana buradan şimdi hediye göndereyim.
Tamam Mete. Armağan da ama, ham, ama tamamen tüm paranı gönderemiyorum. Bir de teşekkür ederiz para gönderdiğiniz için. Karşılığında biz de sizinle ilişki geliştireceğiz. Mete, ben şimdi e, senin üzerine asker getireceğim ve savaşta seni koruyacağım.
Tamam dur bakalım.
Yapacağımız savaşta.
Tamam.
Bir kırk bir yeter bize. kırk bir de bir şey. Onayla. Senin çok paran yok zaten.
Hı, tamam. Onayla dedi.
Son iki turda.
Evet, Yiğit ben de bana para vermen, bana para verdiğin için, bana bağış yaptığın için ben de sana kırk bir altın veriyorum.
Tamam, şimdi sıra bende.
Umarım faydası olur.
Sıra bende. kırk bir altın. Aa! Armağan kabul edildi ha. İttifak kabul olmuş. Güzel. Dur o zaman. Şimdi sadece senin üzerine, üzerine asker göndereyim. Şimdi bu ordular senin için Mete. Bu orduları şöyle sana göndereceğim.
Teşekkür ederim.
Bu ordular senin toprağını koruyacak. Üzerine ben sana bir bin üç yüz elli altı lira göndereyim Mete. Sen ya da üç yüz lira göndereyim ya da daha fazla beş yüz lira göndereyim şöyle. Onlarla dedim. Kalan paramla eğer yapabiliyorsam mutluluğu arttıracağım. Bakayım. Çok düşük çünkü mutluluk. Yok. Bunda olmuyor. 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 Tamam Mete. Sıra sende.
Kaçırma.
Tamam, sıra bende yine.
Sana yine para gönderdim ben. Üzerinde bir de sana gelen askerler görebilirsin bende. Tıkla ekrana işte. Mete, bu bölüm şey yapalım.
Tamam, tıkladım. Ha, tamam. Aa, bu, burası Fransa kralıymış. Dur. Ben kendi krallığıma geçeyim.
Diplomasi de bir diplomasi de diplomasi de askerlerimi göreceksin.
Dip, ha, dip, diploma.
Bak sana geliyor askerlerim. Korumaya.
Ha, evet gördüm. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, şimdi o üç tane armağan gönderdim ben sana bak. Pardon, iki armağan. <laughs> Bak yukarı kısımda.
Nereden?
İki tane.
Nereden görebiliyoruz?
E, armağan aldığın yerden işte. Alacaksın.
Ha, böyle mi? O sandığa basarak mı?
Dur, o diğerleri diğerleri. Diğerleri armağan. Aynen ora. Az önce nasıl aldıysan öyle. Kabul edeceğim tabii ki de.
Hmm. Tamam, kabul ettim.
Çok naziyiz değil mi?
Evet, çok naziz. yüz yetmiş sekiz daha tam kabul ettim.
Bak bin doksan sekiz şeyin oldu, paran oldu benim sayemde.
Teşekkür ederim.
Merak etmeyin efendim, bizde para var. <laughs>
Tamam. Dur bakalım şimdi ne yapabilirim?
Şimdi Mete, sen de biraz asker bas. Bir, bir, bize biraz yardımcı ol. Çok asker gönderemeyeceğiz size. Biraz da kendi sınırlarımızı korumamız gerek.
Tamam. Tamam. Ben de sana biraz asker göndereyim. De asker nasıl basılıyordu başka bir ülkeye?
Yetiştir dendi ya. Çok çok uzun sürmesin video diye.
Yetiş.
Çok buradan istediğin kadar bas. Maksimum. Maksimum.
Dur da ben şimdi sen ben şimdi sana göndereceğim değil mi? Kendi kendi
Yok yok, sen kendi kendi, kendi toprağında kalsın. Boş ver bana göndermeyi.
Tamam dur git o zaman ben sana şöyle ne kadar vereyim? yüz yirmi üç asker gönderdim ben sana.
Çünkü yok yok, sen kendi askerine basacaksın ama istersen bana gönderebilirsin tabii ki de. Teşekkür ederiz.
Ha, tamam. Sana nasıl göndereceğim?
Önce askeri bas, son, sonraki tur gönderirsin. Ya, şuraya hareket et kısmından. Onu da göstermiştim. Hadi Mete,
Tamam.
sonraki turda şimdi istiyorsan.
Ben, tamam şimdi ben tamam ben şunu sonraki tur diyeyim.
Aynen. Ben ederim.
Tamam. Sonraki tur dedim. Bir de remote kontrolü sana veriyorum.
Tamam. Ee, şimdi ben e, şurada asker basacağım. dört yüz otuz iki tane. Şimdi sana veriyorum turu Mete. Bir de burada videoyu bitirelim artık, değil mi Mete? Çok uzadı.
Evet, video çok uzadı. Benim çektiğim olmayan video da aynı bu kadardı. Artık yani daha fazla çekmeyelim video bence de.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, Mete'ninkine de biz video gönderince abone olun. Zaten e, artık Mete'nin kanalı da çıkacak ekranda. Son ekranda. Videosunu attıktan sonra tabii ki de görüşürüz.